Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox parkuru yapacağız. Arkadaşlar size çok üzgünüm, oraları gösterme, gö- gösteremedim. Çünkü arkadaşlar oralar o kadar zordu ki ben yapamadım. Ben de size bunu göstermek istemedim. Ben de gördüğünüz gibi buradan başlayacağım. O zaman videomuza geçelim. Evet. Çok özür, özür dilerim arkadaşlar. Bir şey yapamadım, çok üzgünüm. Videoyu başlattım sandım, çekemedim. Zorlanmıştım hem. Videoyu başlattım sandım, meğersem başlatamamışım. Çok üzgünüm arkadaşlar, size çok özür dilerim. Neyse yani inşallah beni affedersiniz. Çünkü bayağı bir üzüldüm. Allah düştüm. Çünkü arkadaşlar bayağı bir üzüldüm. Evet, annem de yemek yapıyor orada. Şey yemeği, e, yaprak sarma yapıyor. O yüzden çok seviyoruz. Evet, evet. Neyse onu konuşmayalım. Onun kokusu geldi, çok lezzetli. Birazdan yemeğe oturacağız. Ben de size Roblox videosu çekmek istedim. Çekeyim de yemeklerimizi yiyelim. Rahat olayım kanalım için. Evet arkadaşlar. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar ablam soruyor. Uzatma kablosu neredeymiş? Uzatma kablosu mu?
Buldum Senin gibi ben.
Buldum. Bulmuş. <laughs> Arkadaşlar var ya, ablam var ya, ablamı var ya, çok üzgünüm arkadaşlar ablam. Ablamdan size çok üzgünüm. Atla gitsin. <laughs> Ne biçim bir şey ya? Ablam bana gidip uzatma kablosunu soruyor. Neyse biz Roblox'umuza devam edelim arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Daha bir dakika olmuş. Neyse iyi ki bence. Ya sinirim çok bozuldu. Bari iki saat bekleme abiciğim. <laughs> Tamam. Şöyle hoppa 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 hop hoppa. Tamam, bu sefer sarı yere geldik. Evet, burayı da hızlıca geçiyoruz. Allah'ım yanmayacağız diyecektim. Yandık ama arkadaşlar bu nasıl bir şey bir şey bir şey ya. Daha kırmızı noktadayız. Allah. Öl lan, öl öl öl. Oh. Arkadaşlar siz bana şanslarınızı mı göndermiyorsunuz? Hadi şansınız. Hadi arkadaşlar şansınızı getirin bana lütfen ya. Burayı geçeyim artık. Size bunu çekmek istemezdim ama maalesef. Evet arkadaşlar şanslarınızı inşallah bana gönderebilirsiniz. Allah. Arkadaşlar susacağım. Bu sefer susarak yapacağım. Evet susuyorum. Sustum.
Arkadaşlar hayır! Sinirim çok bozuldu. Yine susacağım. Yine susacağım. Sustum. Bunu yanlışlıkla yaptım arkadaşlar. Pardon. Ay döndü bir de. Sinirim çok bozuldu. Bu sefer konuşacağım. Bu sefer konuşunca bakalım oluyor muymuş? Konuşunca oluyor muymuş? Var mı arkadaşlar? Konuşunca oluyor kesinlikle. Ben çok konuştuğum için oldu bence. Bana öyle gibi geliyor. Yoksa benim beceriksizliğim yüzünden mi? Kesinlikle beceriksizliğim yüzünden çok üzgünüm <laughs> dedim. Kendime diyorum yani arkadaşlar. Size demiyorum. Evet. Hoppa hop. Ya şuraya değmemem gerek aslında arkadaşlar. Orada bir geri atıyor yani. Evet hadi. Arkadaşlarım şans şans şans. Hadi hadi. Arkadaşlar bir yere çıkıyoruz. Wow, bir yere çıktık. Neyse evet. Checkpoint'imizi de aldık. Evet. Evet arkadaşlar buraya da geçtik. Ay burası çok zor gibi geldi. Arkadaşlar ben tekte geçerim. Hadi. Tekte geçelim biz arkadaşlar. Ben de geçeriz. Geçelim. Aa geçememişiz ya. İnanmıyorum ya. Olamaz. Ama arkadaşlarım çok iyiydik. Bence çok iyiydim. İyiydik. Evet çok iyiydim bence. Kendime inanmam gerekiyor. Arkadaşlar yine su susacağım. Susuyorum. bir, iki, üç, tap. <laughs> Hiçbir şey olmuyormuş ya. Arkadaşlar kaç dakika oldu? beş dakikadır oynuyorum şu an. Ben bunların hesaplamasını yapıyorum arkadaşlar. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Sorarsanız bilmiyorum. Devam hadi. Hadi. Ya deyip duruyor, ne biçim bir şey bu ya. Sinirim çok bozuldu. Ya <laughs> of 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 arkadaşım çok üzülüyorum şu an. <laughs> Ağlıyorum. Heh, tamam geçtim şu. Ben şurayı, şu kırmızı yeri geçsem zaten rahatlayacağım da. Onu düşünüyorum. Hadi. Hadi ya tüh. Ama olsun arkadaşlar, düşmedik aşağı. Aşağı düşmedik. Ona seviniyor, seviniyor, seviniyoruz. <laughs> Arkadaşlar benim gerçekten sinirim çok kötü bozuldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu durdursam mı yoksa durdurmasam mı? Bakın tekte de yandım. Evet arkadaşlar durduramıyorum maalesef. Bir video durdurmak bile istemiyorum arkadaşlar. Allah Allah Allah. Hadi. Hadi tamam susuyorum. bir, iki, üç tıp.
Hiçbir şey yaramıyor. Ne biçim bir şey ya? Of. Anne bekle. <laughs> Yemek hazırlandı arkadaşlar, bekle. Markete gidip gelecekler sonra. <laughs> Aa, yeter artık ama.
Roblox'a geldim çek.
Aa, ablam da video çekiyor.
Hayır, video çekmiyorum. Sadece oynuyorum.
Ne oynuyormuş? Ne oynuyorsun?
Bu kadar. Roblox.
Parkur mu?
Başka bir şey mi var ki?
Var.
Ne var?
Bilmiyorum. <laughs> Ver bir sürü şey.
Ne? Öldüm.
Arkadaşlar ben yandım maalesef.
Ben de.
<laughs> Arkadaşlar burası gerçekten zor. Ya bana ne arkadaşlar, daha yedi dakika geçmiş, ben iki saattir burayı geçemiyorum ama. Ne biçim.
Biri düştü aşağı.
Hadi ablam da oradan konuşuyor. Özür dilerim onun şeyi <laughs> ses yapmasına. <laughs> Bunu kanalıma atacağım.
Bunu sakın atma.
Ne?
Bunu sakın atma.
Atacağım maalesef.
Baştan çek.
<laughs> Çekmeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar ablam da orada geliyor.
Sen demek arkadaşları sevmiyorsun ha?
Seviyorum.
Sevmiyorsun bence.
Seni duymuyorlar <laughs> maalesef. Arkadaşlar ablam dedikodu yapıyor.
Düş.
Neyse. Neyse biz videomuza devam edelim bence. Evet. Son bölümümüz ve bitti. Oh be! İki saattir şu bölümü geçemedim. Vallahi ya.
Düştüm.
Ve ben kazandım.
Dararara.
Evet arkadaşlar şimdi burada sıra. Evet.
Ay vardı.
Evet aşağıda ay gibi bir şey var. Onun, o da var arkadaşlar.
Biri daha düştü.
Bu kolay yani arkadaşlarım, bu kolay yani. Neden kolay bir şey verdiler onu anladım. Başta bile böyle bu kadar kolay yoktu.
Kafasına çıktım birinin.
Burası da kolay. Buraya tek de geçemeyene yuh.
Allah belanı versin.
Burada tek de geçe, geçemeyene yuh diyeceğim Allah'ım. <laughs> Yuh yuh tek de geçemedim ya. Arkadaşlar olsun. Oraya geçtik ya, bana yeter.
Bir üç kişiyle beraber düştük.
Ben video Allah ben video çekmeden önce İnegöl'deyken ne oldu biliyor musun? Ben orayı tekte geçtim. Tekte geçtim.
Bu iş bitiyor mu?
Ne?
Bitiyor mu?
Bitiyor. Ben oraya az kalmıştım biliyor musun? O, o bitiş noktasına az kalmıştım. Evet arkadaşlar ben oraya az kalmıştım ama kapattım çünkü o kadar sıkıldım ki artık yana yana. Gerçekten sıkıldım, o yüzden kapattım.
Şu
Evet. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok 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 iyi. E, atla. Şurayı da atla. Ablam da çok gerilerde arkadaşlarım. Çok gerilerde. Gerçekten gerilerde. Şöyle şuraları çarpmamaya çalışacağız ve çarpmadık. Burada sıra. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Ne kadar geri. İnanmıyorum arkadaşlar. Ablam bile oralara gelemiyor. Evet çok iyiyiz. Evet çok iyiyiz değil mi? Evet çok iyiyiz. Ben burayı tek de geçemeyene vallahi yuh diyeceğim. Çünkü ben bile geçtim. Yani yuh yuh dedim ama ben yanmadım daha.
de tamam yuh de.
Evet, ben hep böyle şeyler yapıyorum. Yuh. Yapamayana yuh diyor. Al, yuh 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 yapamadım. Yuh. Ya ne biçim bir şey. Neyse. Hep neyse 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 arkadaşlar. Kaç dakika çekiyorum? dokuz dakikadır çekiyorum abla. Ben fazla ben bana ne dedi?
Bana ne?
Ben fazla çekeceğim bunu. Tamam, seninle konuşmayacağım artık. Üzüldüm. Hayır, hayır. Hayır ama hayır ya. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar ben video on aboneyi bekliyorum ama olmuyor <laughs> maalesef. Olun kanalıma abone olun, video like atın. Like atmanıza hiç gerek yok aslında. Video abone, kanalıma abone olsanız ben anlayışla karşılarım yani. <laughs> Neyse. Bunlar arkadaşlar kalın yani. Burada yanma oralığın doksan dokuz, yani doksan dokuz dedim, ben de yandım. Neyse. Az kalmıştı. Bir tane daha atlayacaktım, bitecekti. Neyse. Şöyle. Aa, atladım. <laughs> Ve yandım. Susacağım. Bir, iki, üç, tıp. Arkadaşlar gelmiştim. Bu sayılmıyor arkadaşlar. Çünkü ben burada orada yandım. Çünkü yanmamam gerekiyordu ama benim beceriksizliğim yandı. Yine yandım. <laughs> Gülüyorum şu an, gülme krizine bile girebilirim. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. <laughs> Ben niye buralara bakıyorum anlamıyorum yani. Kaç eldir oynuyoruz biz arkadaşlar? Kaç eldir oynadık? Onu bilmiyorum işte. Neyse hadi arkadaşlar. Arkadaşlar neden olmuyor? Neden yanıp duruluyor anlamadım ki ya. Kendim yanıyorum aslında da neden öyle diyorum ben de anlamadım ama kendi kendine yanıyor, ne biçim bir şey bu ya? Sinirim bozuldu. Aa. Hadi. Hadi şans bana. Arkadaşlar siz bana yoksa şanslarınızı getirmiyor musunuz? Çok kırılırım. Çok kırılırım. Kırılırım dedim. Allah kırıldım işte. Uf. Arkadaşlar ben oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. Böyle yana yana ne oldu ya? Lama. <laughs> Lama yana. Ya bir yanma, bir yanma, bir yanma. Arkadaşlar susacağım. Bir, iki, üç, zıp. Oo, yanlışlıkla düş. Aa, yanlışlıkla çıktım. <gasps> Olamaz. Olamaz. Olamaz ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı. Ne biçim bir şey ya. Arkadaşlarım maalesef olmadı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın, sağlıkla kalın.